Merhaba arkadaşlar. Ee, ne diyecektim lan? Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Fehmican var. Merhaba da kanka.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, ilk başlangıçta bir fail oldu, kusura bakmayın. Oo, taş kılıç falan buldum kanka.
Evet ve
Diyecektim taş kılıcı alamadım.
abi adamlara da al, adamlara da al.
Taş kılıcı alamadım kanka.
Benim rotadan gel o zaman.
<laughs> Senin rotaya dönmem lazım bayağı bir.
Hadi be, alamadım. Alma ne olur onu al.
Fehmi sen Cem'le küs müsün?
Ya.
Hah, bu da tam sorulacak soruydu videoda amına koyayım. Hadi be kanka.
Tahta kılıç aldım abi. Öldün mü?
Yok kanka da şey, e, taş kılıç herife de aldım.
Öldün.
Yok, oltaladım aman şey, ok attım.
Abi kaçıyor mu şu an?
Şimdi senin rotana geliyorum. Yok yok, herif bana daha fokuslanmadı.
Arkanda adam var mı? Tamam, double'a gel o zaman. Dua et target atmamış.
Aa, burada da bir tane daha herif var.
Diamond'ım var. O benim, o şey sandığa bakan benim abi.
Kanka bir tane balta buldum da.
Gel benden. Gel abi yukarıya gel. Dinle beni. Gel abi yukarıya.
Ev, ev, evin üstüne doğru kaçıyorum kanka şimdi.
Double'a gel, double'a double'a.
Herif var bak, herif var, arkamda herif var.
Gördüm gördüm gördüm. Yardım et yardım et yardım et.
Tamam geliyorum.
Rekt attım rekt rekt. Rekt attım abi, çok fena rekt attım.
Okum yokmuş kanka. Helal.
Elmas kılıç yapıyorum gel.
Tamam gel hadi hemen. Şu üstteki sandığı ben alayım, sen hemen elmas kılıç yap, tamam mı? Ben türtüyü alayım hemen.
Abi double almadık yalnız.
Double almaya gidiyorum zaten ben kanka. Tamam mı?
Tamam. Oğlum itemim varmış lan benim. Neyse bir şey olmaz. Aldın mı double'ı?
Aa, iki tane elmas çıktı lan.
Helal daha. Oha iki tane mi?
Aynen. Çubuk da var. Bekle kanka.
Double'a geldim ben. Ay önünden geçmişim. Arkandayım. Yanlışlıkla evin çok ilerisine gitmişim.
Kanka beni koru, ben hemen şey yapacağım.
Bekle bekle bekle. Bekle koruyayım tamam. Koruyorum abi. Şimdi ben ölüyormuş. Sandık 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 kimse almadı ha. Bak kimse almamış. Ben şu tirtiyi alabilir miyim?
Kanka bana item var mı? Bir baksana.
Vardır vardır. Dur şu, şunu bir alayım. Var.
Ne çıktı?
Al abi dur item atıyorum.
Dur lan, donmaya başladı bende oyun. Allah, tam da sırasıydı. Allah, bütün pisliklerini bana attı herif.
Yok la ne var sattım işte.
Ya bir tane bot yapayım kendime, dur kanka.
Yemek lazım. Abi ne oldu? Dört kişiyiz abi. Alacağız gibi böyle.
Bir tane bot yapayım, bekle kanka. Heh.
İki tane altın elmam var.
Hadi gidelim.
Değil mi?
Ben full iron setim.
Ben de. Hayır abi bot var mı bot?
Var.
Versene.
Ha, bot değil lan, tekne var.
Abi bot değil. Abi neredesin?
Hı?
Tamam arkanda. Allahu Ekber. Alıyordum.
<laughs> Hadi ortaya gidelim, herif vardır ortada.
Bekle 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 abi bekle. Çok hızlı gitmeyelim. Şu kılıcını gösterme tamam mı? En son gösteriyoruz kılıcı.
Tamam tamam kanka. Hadi gel. Çabuk ortaya gidelim. Herif var mı? Bir bakalım şöyle. Yok.
Evet şu an böyle baktık böyle.
Aynen gençler. <laughs>
Ben ortadakileri alayım be abi, bekle.
Oo. Kanka mikrofon çok kötü ağrıtmaya başladı ya kulağımı.
Abi tamam dur. Abi item aldım, koru beni.
Neredesin ki? Ortadasın değil mi?
Ortayı koru abi, bak ortaya yani. Sen geliyorsun önüme doğru.
Tamam tamam. Aynen ben geliyorum.
O elmas. Bir tane demir buldum.
Oha lan, chestleri yenilemiş gibi aynı değil mi?
Yok aynen ha, kimse almamış ki. Tamam aldım ben hepsini. Bir tane elmas is var mı elmas?
Kanka elmas botu falan yaparız. Gel şuradan tier two'ları falan alalım gel.
Adam gördün mü hiç?
Mağara, mağaraya gidelim, yok.
Adam gördün mü hiç?
Görsem direkt fokuslanacağım zaten.
Oğlum fokuslanmayıp ne yapacağım zaten? Adamı çok fena rekt attım ha.
<laughs>
Adam beni öldürürdü, öyle bir şey vardı. Tipi vardı.
Ama tier two'dan nasıl şey çıktı, iki tane elmas.
Aa, nasıl? Aynen aynen aynen. Keşke adam almasaydım dedim ya. Okum çıktı. Gel ortaya gidelim. Dur bakayım.
Bekle kanka.
Mağarayı uğramamışlar abi.
O tam tier two'ya ineyim ben.
Mağaraya kimse gelmemiş.
Ya da sen in.
Tier iki nerede abi?
Ee, şu köşede kanka, şu tarafta. Gel göstereyim bak. Sen bilmiyorsun belki. Gir şuradan. Bak şu köşede.
Bu mu tier iki abi?
Hı hı.
Tier iki'ymiş aynen.
Bot, botun var mı sen?
Pantolon var mı ya? Var pantolon.
Pantolon yok kanka. Dur şu pislikleri şuraya bir atayım ben. Kim yazıyor lan bir şeyler?
Gel ortaya, gel ortaya, gel ortaya.
Abi o da kaçtı.
Ee,
Ee, izlemek istiyorsan gel kardeş.
yirmi
Ee,
O yüzden benim
seksen.
yirmi seksen.
Bu arada beyler Kemal de var yanımda. Kemal yakında bir YouTube kanalı açacak ama dur kanka bir şey konuşuyorum bak şurada.
Gel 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 Ozan, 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 Ozan.
kanalım var Charbex Game.
Ha, kanalım var. Kanal kanalı varmış beyler ona.
Kemal, adamlar nerede söyler misin?
Hemen bekleyin. Abi Trex'in yanına geldim. Bir dakika diğer adama bakayım.
<laughs> Adam.
Abi adam full set e, buzlu alanda. Tier orada.
Neredeydi? Ortada adam var mı?
Full set. Başka diğerlerine bakayım. Yok abi bir tek o var.
Oğlum buz nasıl bir tipi var? Öbürkünler nerede?
Abi zaten dördünüz varsınız.
Aa, iki kişi var abi. Birini söylemedim.
Ha pardon abi siz üç kişi zannettim. Kusura bakmayın.
Tamam hadi. <laughs> Üç kişi olsak deathmatch başlayacağız zaten abi.
Demir buldum bir tane daha.
Ee, biri de biri de şeyin orada. Hmm, Tier'ın orada yine. İkisi de yakın aslında.
Evdeki tier mu?
Aynen. Oradan çıktı şimdi gidiyor.
Gel gel gel. Gel Oğuz gel gel gel. Oğuz gel.
Neredesin kanka? Tamam hadi gidelim.
Cam o buza gel.
Onu keserseniz e, taş kılıç, demir chestplate, pantolon demir.
Gel. Tamam o e, buzlu evdeki değil mi? Buzlu evdeki.
Aynen abi ama çıktı oradan.
Nerede şu an? Ortaya mı gidiyor?
Şu an ortaya doğru geliyor.
Tamam.
Bir dakika ben size bakayım siz neredesiniz?
Geldi mi ortaya?
Kesin kılıç yapacak kanka değil mi?
Yok abi gelmedi. Daha biraz uzak, uzak oraya yani. Abi ortaya gitmeyin hiç.
Niye?
Or- oraya oraya geliyor da şimdi gelemez o zaman.
Tamam abi geliyor mu şu an?
Shift, shift basalım kanka bir yerde gel.
Şu an bulun orada. Az önceki olduğunuz yerde. Biri geliyor. Aşağı.
Ne taraftan gelecek Fehmican?
Evden doğru gelecek.
Koşunca hemen koşturacağız zaten. Ben adam göremiyorum ama.
Yok abi daha orada değil ya. Daha uzak size.
Tamam o zaman gidelim kanka. Yürü.
Ortada gel gel. O evin oraya gidelim.
Şu taraf. Aynen o evin o tarafı.
Ben seni göremiyorum ama. Ha tamam.
Ben seni görüyorum ama kanka.
Abi kılıcını gösterme ya.
Tamam.
E, elinle koş.
Elinizde tahta kılıç alın.
Attık. Hayır abi eline şey al. Olta al. Olta at ilk sonra. Evin nereye gitti?
Hayır abi tahta kılıç göster. Bakıyorum.
Adam evin neresine gitti?
Abi evden çıktı dedim ya.
A, isim gördüm sanki ya.
Evet abi buradaydı biraz önce.
Benim lan. İşte ne tarafa gitti?
Şimdi. Heh, abi şu yoldan e, bir dakika bakıyorum hemen.
Ki-
Yol mu ya? Abi bilmiyorum, çıkartamadım yolu ya.
Abi yukarıya doğru mu çıkıyor buzların?
Aynen yukarıya doğru çıkıyor biri.
Buzlardan mı?
Aynen biraz önce evet yukarıya doğru çıkın siz.
Tamam burada o zaman. Gel burada burada burada. Burası mı?
Gördün mü ki?
Burası mı?
Evet çıkın buradan.
Burası değil mi?
Evet abi buradan e, sol yapın.
Aynen.
Kim sandık açtı? Abi sandık açma, ses çıkıyor.
Tamam tamam.
Sol yaptım. Eve mi gitti abi?
Ses kasıyor herif.
Evet abi buradaki evlerde biraz önce. Aa evet.
Dur bakayım buralar yanıyor mu lan? Yok.
Aynen orada geliyorum bak. Göstereceğim size yolu.
Yukarıda mı?
Buradan dimdirek gidin. Aynen aynen buradan dimdirek gidin. Sen git şey Amber.
Bu tarafta mı?
Yukarıda yok abi adam.
Abi evet o tarafta. Amber'in olduğu tarafta. Ha oradan git bak. Git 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 biraz hızlı gidin.
Aynen.
Oğlum ben kaybettim seni. Gördüm, bir tane adam var sağda.
Gördün mü adam?
Sen misin o?
Benim galiba Fehmican. Adam nerede şimdi bana söyle Kemal.
Gördüm.
Bekle bakayım sağ yönden.
Video uzuyor lan bu arada, hadi çabuk.
Abi oradan ortaya doğru git.
Adam bilmeden bize fake atıp atıp duruyor ya.
Tamam.
<laughs> Aynen.
Adam gördüm, adam gördüm. Altın botlu.
Harbi mi diyorsun? Tamam hadi hadi.
Altın botlu mu adam var?
Evet evet orada.
Aynen bak. Şu. Gösterme kılıcı. Kılıcı gösterme.
Ortaya doğru gidiyor şu an. Şu an ortaya doğru gidiyor. Altın botlu altın kafalıklı.
Ay, öbür adam nerede?
Abi buradan bakayım. Bu hangisi? Bakın öyle çıktıydı. Abi bu da sizin eski...
Abi kılıcı gösterme diyorum bak.
Aa, bu da size çok yakın abi. Hemen arkanızda.
Bus bus bus.
Hemen arkanızda.
Helal.
Kaç kaç kaç. Ozan kaç. Ozan kaç. Dön abi.
Kesek kanka niye?
Bekle bekle. Bekle can dost.
Adam nerede şu an? Söyle Kemal.
Abi oradan dimdirek gitseydin o zaman bir dakika. Bir daha bakıyorum. Fehmi oradan dimdirek git. Sen Ozan, Ozan'ı takip et.
Abi.
Ozan yanlış yere dönüyor.
Ozan değil abi. Ozan oldu.
Ozan abi.
<laughs> Bir, bir alışamadı ha. Kemal ne tarafta?
Abi ya. Bekleyin ben.
Biz ortaya geldik lan şu an.
Ortada şu an. Şu an ortada.
Aynen gördüm.
Bir tek aa yanlış yere bakıyormuşum amına.
Ok, bir şey yaptırmadım herhalde değil mi?
Ananı satayım.
Kaçır kaçır, dalma hemen, dalma dalma.
Var mı?
Dalma hemen abi, koşma, boşa öleceksin.
Tamam tamam hadi.
Öldürecek Ambel'i.
Bekle abi, kaçsın. Canı az zaten. Gel orta, ortada kal, ortada kal.
Yok abi.
Ortada kalır mısın abi? Abi ortaya.
Lan oklarını topluyorum işte, bekle.
Aa, topluyorsun abi. Uslu şok var zaten abi, hadi. Neyse başladı zaten. Adam nerede? Senin orada.
Depar plus. Depar plus.
Adamın okunun önüne tamam.
Hadi <laughs> Fehmican.
Yine kimse anlamadı. <laughs> Altın elma yedi mi?
Abi öldürürsünüz ya. İstiyorsanız ortaya gidin, şimşek çarpar zaten ona.
Vurdum bir kere. Yakacak bu adam bizi.
Helal.
Yakacak aynen.
Kaçır kaçır, dalma.
Nereye öldürürsünüz? Vur vur. Fehmi.
Helal.
Dalma hemen, dalma hemen.
Tamam.
Hadi üç deyince başlar.
Altın elma yemek var mı?
Yok kanka. Benim
Sen geç şey.
Atıyorum.
altın elmam yok. Ya da bana at istersen, benim canım çok az.
Başla. Başlangıç yerlerine geçin.
Yok bana ne?
Başlangıç yerlerine geçin. Aldı.
Ağzı Biliyorum biliyorum.
Aldı Ambil.
Bir, iki, üç başla.
iki üç.
Abi çık oradan, altın elma yedin o kadar.
Can çok iyi okuyor. Amble adeta bir mal gibi kaldı ortada. <laughs>
Sus lan yavşak. Kanka seni yakacağım, gel.
Vuramıyor. Yakamıyor.
<laughs>
Yakmaya çalışıyor, yine yakamıyor. Kılıçla dalsa bir şansı var belki. Nasıl spiker o?
Bu puşta hiç hiç. Kanka bir saniye, altı aldı oyunu, bekle. Kanka altı oldu oyunu, bekle.
Yalan söyleme, shift basıyorum.
Vay be Katniss Kaçla kaçla kaçla.
Lan öldüm lan, öldüm öldüm amına koyayım.
<laughs>
Ne oluyor lan oyun?
Yıldırım çarptıracağım lan. Lan öldüm.
Abi dal adama, abi adama da. Fehmican tam bir o.
Helal. Ooo.
Abi hiçbiriniz kazanmadınız.
<laughs> Hayır ben kazandım abi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın deyin lan. Gel.
Hoşçakalın.
Yakamıyor.
Bay bay.